I C T tarzı Unicorn göstergesi Trading Finder sitesinde farklı platformlar için sunuluyor. Bu bölümden MetaTrader dört ve MetaTrader beş platformları için gösterge dosyasını indirip grafikte çalıştırabilirsin. Ayrıca işlemciler göstergenin nasıl çalıştığını öğrenmek için bu sayfayı inceleyebilirler. Navigator bölümünden gösterge dosyasını seçiyoruz ve dosyayı grafikte çalıştırıyoruz. Sadece lütfen Common bölümünden Allow D L L Import seçeneğini aktif hale getirmeyi unutmayın ve ardından Onayla seçeneğine tıklayın. Göstergemiz grafikte çalışmaya başladığında fiyat grafiği üzerinde unicornları arayıp çizmeye başlıyor. Düşüş unicornları kahverengi, kazanç unicornları ise yeşil renkte çiziliyor. Göstergenin çalışma şekli zigzag çizgilerine dayanıyor. Önce bir düşük seviye belirliyor, ardından bir fiyat düzeltmesi yapıyor ve sonrasında pivot seviyemizi kırarak bu alanda bir F V G yani Fair Value Gap oluşturuyor. Bu, bizim için pivot olarak kabul edilen bu mumla F V G'yi dikkate alıyor ve bir fiyat aralığını bizim için çiziyor. Burada bu aralığa bir, iki ve üç kez tepki vermiş. Yükseliş trendinde de burada bir yüksek seviye belirlemiş, bir fiyat düzeltmesi yapmış ve sonrasında bir yüksek seviye belirlemiş ve bir şark hareketiyle bu seviyeyi yukarı doğru kırmış ve bizim için bir F V G oluşturmuş. Bu F V G'nin seviyesi bu mumdan dikkate alınmış ve gösterge bu alanı bizim için yeşil bir dikdörtgenle çizmiş. Burada görüldüğü gibi fiyat bu alanı aşağıya doğru kıramamış. Bir kez daha denemiş ve sonrasında üç kez denemiş ama bu seviyenin altında kapanmamış ve yine yukarı doğru hareketine devam etmiş. Ayarlar kısmında input bölümünde bizim için seçenekler var. İlk kısım gösterge ayarları ile ilgili. Göstergenin özel teması ya da şablonu var. üç durumu var. Karanlık tema, açık tema ve otomatik. Bu bizim için yeşil bir dikdörtgenle çizilmiş ve fiyat bu aralığı aşağıya doğru kıramamış, bir kez daha denemiş ve ardından üç kez denemiş ama bu seviyenin altında kapanmamış ve yukarı doğru hareketine devam etmiş. Ayarlar kısmında input bölümünde seçenekler var. İlk kısım gösterge ayarlarıyla ilgili. Göstergenin teması var. üç durumu var. Karanlık, açık ve otomatik. Dark seçeneğinde grafikte karanlık bir şablon uygulanıyor. Light seçeneğinde açık bir şablon uygulanıyor. Auto seçeneğinde ise mumların rengi değişiyor. Kazanç mumları açık yeşil, düşüş mumları açık kırmızı oluyor. Sonraki bölüm göstergenin ayarlarıyla ilgili. Mum sayısını bu bölümde ayarlayabilirsiniz. Varsayılan olarak bin mumdur ve unicorn alanlarını arıyor. Object prefix ile ilgili bölümde level bir seviyesinin gösterilip gösterilmeyeceği seçeneği var. Bu seçeneği devre dışı bıraktığınızda zigzag çizgilerinden biri devre dışı kalıyor. Seçeneklerden Dark'ı seçtiğimde grafikte karanlık bir şablon uygulanıyor. Light'ı seçtiğimde açık bir şablon uygulanıyor.
Auto seçeneğini seçtiğimde ise sadece mumların rengi değişiyor. Kazanç mumları açık yeşil, düşüş mumları ise açık kırmızı renge dönüşüyor. Sonraki bölüm göstergenin ayarlarıyla ilgili. Grafikte hesaplama için mum sayısını ayarlayabilirsiniz. Varsayılan sayı bin mumdur. Unicorn alanlarını arar. Object prefix ve level bir gösterimi. Bu seçenek düşük seviye zigzagı devre dışı bırakır. Level iki veya ana zigzagı aktif pasif yapabilirsiniz. İkisini de pasif yapıp karanlık şablon seçiyorum. Onay seçeneğine tıklıyorum. Şablon karanlık oldu. Unicorn desenlerini tanımlayıp çizdi. Zigzagı devre dışı bıraktı. Dikey çizgiyle hesaplama başlangıcını gösterdi. Bu göstergenin eğitimini bitirdik. Yorumlarda görüşlerinizi paylaşın. Bu level iki veya ana zigzag seviyemiz. Bunu aktif veya pasif hale getirebilirsiniz. Ben her ikisini de pasif hale getiriyorum ve karanlık şablonu seçiyorum. Ardından onay seçeneğine tıklıyorum. Şablonum karanlık renge dönüştü. Unicorn desenlerini benim için tanımladı ve çizdi. Zigzagı da benim için devre dışı bıraktı. Ve başka bir yöntemle dikey çizgi ile işlem aralığını benim için gösterdi. Arkadaşlar, bu göstergenin eğitiminin sonuna geldik. Yorumlar kısmında görüş ve önerilerinizi bizimle paylaşmanızı çok isterim.